Evet sevgili dostlar. Tufan Çağdaş, Cihat hemen orada atmaya başladı bakın. Nerede? Şurada bir Cihat var. Hiç affetmez atar. Ee, bugün saat dokuza dokuz buçuğa kadar vaktim var. Ava geldim. Ee, benim hanımla çocuk da burada. Bakın. Ada, bir bay bay yap kızım. Bir bay bay yap. Evet, bay bayı da aldınız. Şimdi bugün ee, yeni bir marka deneyeceğim. Arkadaşlar, Evergreen. Şöyle iki inçlik gerçekten e, tabii ki burada şu an gözükmeyebilir, odaklanmıyordur. E, silikon yapısı kalından başlayıp incelerek kuyruk arasında bir tane daha boşluk var ve tekrardan inceliyor. Yani şuradaki resimden anlayacağınız gibi yapıya sahip. E, deneyeceğim. Mutlaka iş yapacaktır. Eminim yani iş yapacağına. E, herhalde tabii ki Türkiye'de kullanan vardır ama şu an resmi olarak giriş yaptığında e, ilk kullanan biz olacağız gene. Ee, bakalım neler yaşayacağız. Eğer güzelse gerçekten çok başarılı işlere imza atacak. Ee, yani Evergreen yazın bakın arkadaşlar. Farklı farklı modelleri var. Şimdi ben bunu deneyeyim. İlk balık geldiğinde bağlanacağım. Arkadaşlar bunlar konuşuyorlar. Biz balık tutuyoruz. Ben böyle bir şey görmedim. Aman Allah'ım! Aman Allah'ım!
İspariyi aldı.
Arkadaşlar bir tabak ispari daha geldi.
Al bunu da çek.
Aldın mı? Evet arkadaşlar, Cihat da aldı. Şöyle gösterelim.
Bu istavrit herhalde.
Evet, Cihat da yapıştırdı.
Ada!
Gördün mü kızım?
Ay çok güzel kızım.
Dur ben elimi alayım ondan sonra.
Dur bekle. Baba alsın.
Var mı maşan? Nasıl alacağım? Alamam ki o maşayı senden. Aa, tam boşta. Dur. Sen ver onu bana.
Balık balık. Gördün mü gel.
Kızım çok güzel. Sarıysam ha. Nasıl seçim yaptım?
Yeşil de güzel çalışıyor da yeşil şu an güvenemiyorum.
Kızım dokun.
Tut tut. Ay.
Tufancığım.
Ne oldu? <laughs> Ödüm patladı Ada.
Öp bir tane kızım.
Dur bir tane fotoğraf çekelim dur.
Sevgili dostlar, çok güzel vuruş oluyor yine aşağıda ispari.
Benlik sıkıntı yok.
Dur oradan alamayız anneciğim.
Videoyu açarken gene tasmaya koyamadım. Muhtemelen silikonun paramparça yaptı.
Hayır öyle elleyemeyiz.
Ee, şans.
Anneciğim elimizi ısırır o.
Muhtemelen silikonum gitti bu sefer.
Ama bu dişli balık mı?
Dişli balık.
E, ısırır değil mi?
Yok öyle bir şey ısırmaz.
Ama Ada ellemek istiyor.
Ellesin, suya soksun eline, bir şey olmaz.
Isırırsa
Hayır hayır.
çok elini.
Ama sen sarı deniyorsun, ben yeşil mi deneyeyim ya? Aynı renk denemeyelim.
Yeşil dene.
Ben yeşilini takayım ya. Vereyim mi? Sarı var.
Tamam hadi.
Dur bakalım da.
Ya.
Ya yüzde doksan beş koptu. Aa duruyor. Ama bak götürüyormuş ha.
Hırsız vereyim mi?
Yok. Hırsız silikon erken parçalıyor ya. Evet sevgili dostlar. Ee, güzel bir ispari aldım. İşte ben e, çok eski videolarımda artık o söylemi bıraktım. Ee, hep derdim ki benim buradaki amacım bizden sonraki jenerasyona, bizden sonraki gelecek insanlara bu işi sevdirebilmek, bu hobiyi aşılamak. Çünkü kim ne derse desin bizim ülkemiz sokakları artık uyuşturucu sokaklarına dönüştü. Yani e, görüyorsunuz işte her çocuk haberlerde hayırlı bir haber yok artık. Ya biri birini vuruyor, ya biri uyuşturucu kullanmış, bayılmış, ölmüş, komaya girmiş, ne yaptığını bilmiyor. Yani ben çocuğum bu şekilde yetişsin istemiyorum. Kimsenin çocuğu bu, yetiş- bu şekilde yetişsin istemiyorum. O yüzden herhangi bir spor dalına gönül veren ki balık işi e, insanın kafasını deşarj eden, aslında bu bilim üzerine bunu araştırması bile yapılması gerekiyor. İnsanı deşarj edip aklındaki bütün o olumsuzlukları silebildiği ortamlardan biri. Hem deniz hem balık. O yüzden balık hobisiyle uğraşan birinin
Balık bekliyor değil mi? Buraya balık
hop aldık.
balık atacak.
Aldık. Balık hobisiyle uğraşan birinin kafasında kötülük olma ihtimali yok. Kemikten geliyorsa.
Amin ya. Amin. Balık.
Bir baktım şey çıkıyor. Şey
Tufan istavrit tutacaksın ha böyle.
Aha, aha, balık geldi. Bak sen balık dedin, balık geldi. Balık. Hemen açalım.
Ada.
Hemen baba buraya aha, aha, aha gitti.
Anne.
Tüh. Bilmiyordum.
Kızım bekle. Bak kızım bak ne geldi. Ada bak. Arkadaşlar Ada balık almak istiyor. Bak kızım bak. Hop bir balık daha geldi.
Aha geldi o da, balık geldi.
Balık geldi. Ah gitti.
Aha asım <laughs> ikinci sefer. Aha balığı kediler yedi.
Ada gitti.
Kediler yedi balığı.
İstavrit'i versene Adanın eline. Arkadaşlar gene çocuk eline balığı alamadı. İstavrit'i Adanın eline versene.
Yok bir şey yalıyor.
Sen istavrit'i yiyecek mi? Balığı yiyecek mi?
Yarın balık yapalım mı sana?
Yiyeceğim.
Yarın balık yapalım.
Bayılıyor balığı abi. Daha demin ispari geldi.
Diyorsa çıksın gidelim alkolü.
Öpüyor öpüyor duruyor.
Tamam baba alacak seni, bekle. Bunu da tutsun.
Evet sevgili dostlar.
Alacak seni. Bunu da yakalasın. Sen balık balık da balık gelsin hadi.
Kızım amin yap, ben balık tutayım hadi.
Sen balık da balık gelsin. Heh, heh.
Dur aşağı düşersin bak, suya gidersin, nasıl yakalayacağız seni?
Evet, şimdi istavrit gelmeye başladı ilginç şekilde. Yani istavrit denemeden dipten de istavrit geliyor. Ee, çok değişik bir gün. Yani e, istavrit hiç denemedim. Daha bir kere istavrit aksiyonu verip de e, üstten üstten denemedim. E, şu an istavrit de geliyor. Nerede bizim kedi? Gel. Havada yakala. Bak oğlum ağzına.
Kediler bile onu, onu çeker.
Bakın vuruş geldi. Vuruş gelir gelmez bağlandım ama muhtemelen benim yemi aldı gitti.
Yok.
Çünkü tak diye vurdu. Arkasında aha
Girdikçe geliyor. Bir iki bir iki geliyor işte.
aldım. Güzel bir ispari. Böyle orta boy.
Bana koca aldım.
Fena değil.
İspari.
Ne güzel.
Ya bu ne ya Tufan? Bu ne kardeşim ya?
Arkadaşlar ispari boyları da güzel yani alınacak boylar bakın. Tam böyle tavaya girecek. İspari sevenlere mükemmel boylar yani. Böyle ne takoz ne ufak. Ee, tam ağza layık temizledim mi lokmalık ispariler. Şimdi şu şimdi başımın belası nasıl geliyor arkadaşlar? Gerçekten yani bütün e, şeyimi, nefesimi, emeğimi sanki bugün bu mübareğe vermişim gibi.
O değil de bunu nasıl çıkartacağız ya?
Ee, başka... Oo, istavritmiş lan.
Oo.
Oo arkadaşlar.
İşte balon değil mi ya? Balona benziyor sanki bu parlıyor.
Ha? Vallahi güzel bir istavrit ha. Senin istavrit... Allah yavaş. Senin istavrit kadar var herhalde ha?
Var var. İsper'den büyük gibi duruyor bakalım.
Vallahi büyük. Al bakalım. Büyük. Aynılar işte. İstavrit biraz daha büyük. Belki aynıdır. Evet. Hala eşkine umuduyla saat iki yaptık. Ee, İskorpit'ten başka bir şey de. Aha bu ne lan? Oo. Oğlum bu iskorpitse de güzel iskorpit ha. Bugün en büyük iskorpit olabilir. Veyahut da bende bir eşeklik var. Oo. Oo. Arkadaşlar. Üh. Nasıl ama?
Hayda.
Bundan korktum lan. Oğlum başını ver ya. Tırstım vallahi bundan. Bana bir sakatlık yapacakmış gibi geldi. Soksana ağzını içeri. Ağzını, ağzını ağzından sok. Tuttun mu? Ha? Dur. Şu an. Oh yem at gitsin. Var mı? Evet Tufan.
Efendim.
Seni bugün yine balıksız döndürmedik, doğru mu?
Allah razı olsun.
Ha?
İhtiyaç sahibine yardım ettiğiniz teşekkür ederim.
İhtiyaç sahibi. Evde kapılar mı kilitleniyor? Doğruları söyle bak. Burada herkesin önünde itiraf et.
üç kilo balık altı gelirsem eve almıyorlar. Var ama Allah.
Oğlum bizim gibi erkek olacaksın. Masaya yumruğunu vurduğun gibi çıkacaksın evden.
O kadar yok maalesef ki.
Ha?
Bizde o kadar yok maalesef.
Kanalın ışığına karşısında tavşan durur öyle.
Arkadaşlar üç dört beş tane isparimiz var. Ee, onun dışında istavrit çok zayıftı. Cihat hala ısrarla deniyor. Balık var değil mi Cihat?
Tabii canım.
Tabii canım. Arkadaşlar ben ben yol üstünde bir çiğ köfteci bakarım.
B'si yok.
Çiğ köfte yersem ben bugün keyfim yerine, yemezsem vay benim halime.
Çorbacıya gitmiyor muyuz? Kapanış çorbacıda yapalım.
Ya ben, yok abi olmaz. Bunun, bunu götürdüğü yere ben gitmem.
Tufanın mı?
Tufan öyle durma lan kameralar karşısında ne yapıyorsun?
Gecenin
Oo arkadaşlar.
Silahını çıkarttı.
Tufan bugün tuttu tek balık. <laughs>
Ama güzeldi yani. Yok bir tane de ispar aldım ya.
Bakayım, getir bakayım. Bu yirmi altı santim.
yirmi beş santim. yirmi beşi var. yirmi beş. Ölçtük.
Tam yirmi beş mi çıktı?
Senin yirmi altı santim ölçüm birimin neye göre?
Elim benim yirmi beş santim.
Neyle karşılaştırdın bunu?
Metreyle ölçtüm oğlum işte yirmi beş santim geliyor. Kesin kesin. Arkadaşlar bakın bu, bu balıkçı yalanı. Bak kaya, kaya altı yaptı diyor. Allah ezdim lan seni. Sevgili dostlar kendinize iyi bakın. Ee, video çıktı mı çıkmadı mı bilmiyorum. Bir önceki zamanda çektiğim videoda ee, mikrofonun e, kablosu kırılmış. Muhtemelen ses çıkmadıysa zaten video yapamayacağım. Ama şimdilik görüşmek üzere. Ana